Dedim.
Şimdi dostlar geldik. Yürüyoruz, yukarı çıkıyoruz. Babam önde yürüyor.
Yalnız
Biz yalnız kurt. Biz arkasından, es ist so schön. Her yerden kar düşüyor resmen üstümüze.
Evet ama soğukmuş. Ben eldivenimi takacağım.
Ben üşümedim ama kayıyorum. Yollar kar. Ähm, oh.
Dikkat et, es geht steil, also steil dedim.
Es geht jetzt runter. Ich, es kann sein. O yüzden kardan yürü, düşmezsin. Es kann sein, dass wir jetzt runterfallen. Oh, bakın arkamızda ne kar düşüyor. Das ist so cool.
Oha, bunlar kar kalmış.
Ay bak düşüyordum. Atalım, bekleyin. Bakın suda şimdi atıyor.
Bir, bir, iki, beş.
Bakın. Natur, Mutter Natur.
Tamam ben.
Bence babamın yanına gidelim. Önden biri çeksin, damit wir jeden drauf haben.
Babam koşuyor resmen.
Vallahi ya ne? Hat Ur die festen Schuhe an, was soll's? Ya da arkamızdan.
Benim Sudiş kopyalan nerede?
Belimde.
<laughs>
Wow, şuradan bakın kar düşüyor.
Au!
Oh.
Ama biz geldiğimizde insanlar vardı.
Ne? Çünkü Jena'da geldik, nicht Dezember.
Bunun aynısı.
Wo Weihnachten ist.
Bir hafta sonra Jena.
Ah. İşte.
Hiç mutlu değilim arkadaşlar.
Niye? Das ist unser erster Vlog für YouTube, das wisst ihr, gell?
Es YouTube mu?
Evet, bu gerçekten de bunu koyacağım.
YouTube'ye mi düşeceğiz? Eine Million Abonnenten.
Wow, şuraya bakın. Sağınıza bakın, urschön.
Nee.
İlk defa kar gördüm ama.
Herr Wien'de böyle kar var mı? Bitte.
Schneemann yapabiliriz bu kardan.
Ich habe keine Handschuhe. Ich hab keine <laughs> Hallo. Ich habe keine Handschuhe.
Ha, şey
Tutuyor ki.
Çıktık, wow. Oha, şurası çok güzel.
Dikkat edin ha.
Baba, Türkensturz yaşarsın bak kayarsın. <laughs> Daha güzel.
Baba gel. Duygularını alayım.
Bence var ya burada bir şeyler saklıdır.
As bayrakları as as.
Hı?
Anlat duygularını, nasıl Osmanlıların buraya gelmesini nasıl buluyorsun?
Güzel güzel. İyi yapmışlar.
Mü-
Kale, bak kale bile dikmişler buraya.
Mükemmel.
Ya burada da kesin bir şeyler vardır değil mi? Şu taşların altında kesin bir şey var. Kralım. Bakıyorum hangi taşın altında olabilir. <laughs>
Bak bence şu tahtanın altında olabilir şuradaki.
Hı? Tahta yok ki, taş onlar.
Oy, şu tahta değil mi ince olan?
Taş hepsi onların. Şu ne şurada?
Baba düşeceksin, dur ya.
Bu da taş.
Baba gel.
Bakayım oynayan taş var mı?
Ya yok oynayan taş, gel.
Bu bir.
Bak buradan düşmanlara bakmışlar. Ateş.
Kamera açık mı?
Evet.
Geldik dostlar. Türkmüş dostayız.
Baba git sen de çekin. Taş toprak her şey. Nasıl göstereyim? Şöyle. Mükemmel. Mük mük mük. Bunlar photoshooting yapıyor. Çünkü Emine kesinlikle Van'dan gelmedi. Resim çekilmeye geldi buraya. Her zaman gibi bunu biz de biliyoruz. Biz millet mahvetmiş. I love crazy yazmışlar. Ne alakaysa. Yok.
Geç baba, sen de aynı yere geç dışında durdu.
Neyse. Babam ama bir tane çekeceksin.
Evet.
Bir tane.
Bekle.
Bir tane.
Bir tanecik mi?
Bir tane yeter.
Bir tane.
Evet.
Bitti.
<laughs> Hayır dur, bir tane daha çekeyim, bir de yakından çek.
Dur bir tane daha. Hayır uzaktan çek, daha güzel duruyor. Bakın güneş.
Tamam yeter.
Tamam.
Bir de şuraya dur, şurada durmadın.
Tamam bir de grup. Bir de grupça.
Çok girme oraya.
Arkadaşlar gerçekten muazzam bir yerde gelmişiz.
Tamam, çok yaklaşma. Baba.
Aa bir şey buldum.
Çok mük. Bakın. Etrafı orman, taş,
Alexander Rus Roma.
Tamam, onlar onu bırak.
toprak, Viyana dışındayız. Böyle. Çok güzel etrafı görüyor musunuz?
Bakın. Mükemmel yani. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Komm ich mein Handy?
Evet, bana sonra resimlerimi yolla.
Hadi in sen oğlum.
Wie komme ich jetzt runter?
Ja.
Vallahi düşer bir Clemens de ben olurum. Ay. Allah'ım. Korkuyorum. Hadi yemek yiyelim, ay çay oynamaz vallahi billahi. Ay ben buradan inemiyorum.
Ich düşersin kayıyor.
Bence de das ist so.
Tut ich kamerayı ver. <laughs>
Ich komm schon.
Geht's? Yardım edeyim mi?
Ja. Nee, ich schaff das schon.
Senin ayakkabın kayıyor.
Kaymıyor.
Aufpassen, meine lieben Leute, die können da runterfallen. Ups, ben gidiyorum.
<laughs> Hadi. Allah'tan Elis'i getirmemişim.
Valla.
Elis hätte schon rumgeheult.
Vallahi Elis burada sana geliyor.
Dur dikkat et, düşeceğim.
<laughs> Buradan kaymıyorum ya, buradan gidiyorum o yüzden. Regeneffekt var.
Çekeceğim ohne Menschen.
Ohne Menschen, dort Menschen var orada.
Ja, die Me- Menschen müssen dort weg.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ich halte dich schon. Yavaş yavaş yürü.
İş- Sen asıl kayıyorsun, bırak beni. Oradan mı buradan? Bence buradan gidelim. Ne buldu?
Ya düşeceksin şimdi.
Burası karsız. Resul.
Tek akıllı sensin.
Teşekkür ederim.
Düş de gör anankini.
Zensieren etmeliyiz burayı. Sie hat küfür gemacht.
Anan küfür değil. Emine, für dein erstes Mal, wie findest du Türkensturz?
Evet, ben de. Ne?
Mama.
Für dein erstes Mal, wie findest du Türkensturz? Üf.
Also ich will mal sagen, ähm, ein, ein Hass an Calvin Klein. Ich habe Stiefel an, Winterstiefel, Schneestiefel. Und ich rutsche.
Das war nicht meine Frage.
Das war, das ist keine Schneestiefel.
Ähm, zweitens, Türkensturz war sehr schön. Dank mir sind wir heute da.
Ich komme zum zweiten Mal hierher.
Ja, aber dank mir sind wir heute da, oder?
Danke, sabahın onda uyandırdım sizi o yüzden.
Bitte schön. Ähm, war sehr schön, eine sehr schöne Aktivität, können wir öfters machen.
Ja, es war schön.
Ähm, ist die Landschaft nicht schön?
Ich habe drei Schichten an.
Ist dir trotzdem kalt? Mir ist nicht kalt.
Nein, aber mir ist auch nicht kalt, aber ich will nicht drei Ich will aber nicht drei Schichten anziehen.
Ich habe nicht einmal Handschuhe.
Und ich habe Hunger.
Egal dostlar, yani size buradan söylüyorum. Ihr könnt das öfters machen. Macht wirklich sehr viel Spaß. Önde köpek var, dikkat edin. Yiyebilir sizi.
Nee.
Köpek zaten dünyayı yemiş. Ayı gibi.
<laughs>
Şurası Stinks.
Arkadaş.
Wow! Bülent Bey yine kar yapma seansında. Jetzt wird gegessen, meine lieben Leute. Çay yaptım, çay isteyen. Size çekmeyi unuttuk, kusura bakmayın. Çok açtık. <laughs> Böyle bir hüttenin içindeyiz.
Ben buldum.
Masamızı... Sen bulmadın.
Oraya dedim burada kahvaltı yaparız.
Masamızı kurduk. Yemeğimizi yedik.
Hütteyi yapan benim.
Çayımızı içtik. Ve şu anda e, pause yapıyoruz.
Hütteyi ben yaptım ya geçen sene. Bulduk hütte. Ha?
Etrafını göster.
Bak etrafta Geschichtesi yazıyor.
Tada! Wir sehen uns dann später, wenn wir dann weiterfahren. Warte, ich muss euch noch die Gegend hier zeigen.
Ben Dings
So.
Ha burada Sprite da varmış bir tane.
Oh, krass.
Einsteigen.
Er fährt ohne uns.